Kültürel Rehber programıyla herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada bir başka ülkenin kültürünü tanıtmak için ekranlarınızdayız. Bu hafta hep beraber doğan güneşin ülkesi Japonya'ya yolculuk yapacağız. Kendine özgü kültürü, sıra dışı mutfağı ve üstün teknolojisiyle dünyanın geri kalanına esin kaynağı olan Japonya, dünyanın en ilginç ülkelerinden birisidir. Dilerseniz şimdi bu ilginç ülkeden görüntüleri ekranlarınıza getirelim. İşte V T R'miz. Sevgili seyirciler, Japonya için doğan güneşin ülkesi dedik. Zaten Japonya'da bu anlama geliyor. Japon bayrağı da bu isimden doğmuştur. Beyaz bir yüzey üzerinde ışık saçmayan kırmızı bir yuvarlak. Bu bayrak beyaz gökyüzünde güneşin bütün ihtişamıyla doğuşunu anlatır. Japonya, Doğu Asya'da bir ada ülkesidir. üç binden fazla adasıyla bir adalar ülkesi olan Japonya, yüz yirmi sekiz milyonluk nüfusuyla dünyanın en büyük onuncu ülkesidir. Sevgili seyirciler, güneşin doğduğu ülkenin kendi kültürlerini yansıtan yeme, içme, giyinme, hobileri gibi kültürel yapılarından derlemeyle devam ediyoruz. Evet, birçoğumuzun ilk aklına gelen kendilerine has giysileri kimonolardır. Kimono, Japon kültürünün en önemli unsurudur. Kimono giyen Japonlar adeta sihirli çubukla büyülenmişçesine seremonik ve kibar davranışlar sergilerler. Kimononun da farklılıkları vardır. Evli bayanların kimonolarının kolları kısadır, bekarların ise uzundur. yirmi yaşına basan genç kızlar aile içinde seremoniyle kimono giyer ve yirmi yaşını kutlarlar. Günümüzde kimono genellikle özel günlerde ve kadınlar tarafından giyilir. Japonya'da kimonoyla hobi olarak ilgilenen birçok kişi vardır. Hatta yalnızca kimononun nasıl giyildiğini öğreten kurslar bile bulunmaktadır.
日に見守られて花が咲くように。
いつかは希望の日が照らすでしょう。
Gelelim Türkiye'de çok sevilen yemeklerine. Geleneksel Japon mutfağının ana gıdası pilavdır. Pilav her öğünün bir parçasıdır, hatta kahvaltılarının bile. Japonya bir ada olduğundan dolayı balık ve diğer deniz meyveleri içeren yemeklere de çok sık rastlamak mümkündür. Japon mutfağı deyince insanların ilk aklına gelen sushi, birçok kişinin düşündüğünün aksine çiğ balık değil, sushi sirkesiyle hazırlanmış sushi pilavı yemekleridir ve birçok değişik çeşitleri mevcuttur. Peki ya evleri nasıldır Japonların? Çoğunlukla kısa boylu olan Japonların evleri de alçak tavanlı ve sade yapılıştadır. Odalarda pek az eşya bulunur. Uyumak için karyola kullanmazlar, hatta yerde yatarlar. Bütün bu sadelik ve gösterişsizlik içinde Japonlar hayatı Batı'nın birçok uluslarından çok daha ahenkli ve hoş bir biçime sokmayı da başarmışlardır. Örneğin Japonlar çiçeğe çok önem verirler. Japon kadınlarının çoğu çiçek yetiştirme ve bakımını öğrenmek için özel okullara giderler. Evinin bahçesinde çiçek yetiştirmeyen Japon neredeyse yok gibidir. Çiçeklerin evlerin belirli yerlerine konmasının kendilerine uğur getireceğine inanırlar. Ve Japon halkı gelenek ve göreneklerine çok bağlıdırlar. Çoğunlukla büyük şehirler dışında yaşayan halk eski yaşayışını sürdürür. Büyük şehirlerde bulunan Japonlar özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı yaşayışını benimsemişlerdir. Geleneksel Japon kültüründe kadın erkek ayrımı yoğun olarak vardır. En basitinden Japonca'da erkek dili ve kadın dili vardır. Erkekler oldukça erkeksi bir dile konuşurken kadınların bu dile ait kelimeleri, ünlemleri kullanması pek doğru bulunmaz. Ancak günümüzde Japon kültüründe egemen olan yabancılaşma her alanda olduğu gibi dile de etki etmiştir. Sevgili seyirciler, programımızın son dakikalarına yaklaşırken biraz da Japonların örnek alınacak karakteristik ve ahlaki yapılarından bahsedelim. Onlar için saygı her şeydir. Evde, işte, toplumda herkes birbirine saygılıdır, ülkesine saygılıdır. Elbiselerinden kopan bir ip parçasını bile yere atmazlar. Başkalarının hakları kendi haklarından önce gelir. Japonlar toplum hayatında da sözden ziyade bakışlarla kızgınlıklarını anlatırlar. Evde de, iş yerinde de bu böyledir. Fazla konuşulmaz ama hareket ve bakışlar her şeyi ifade eder. Ve bu ahlaki değerlere önem veren ülkede bisikletinizle bıraktığınız bir çanta akşama kadar kimse ellemeden aynı yerinde durur.
Japonlar sözle kavga etmeyi sevmezler. Boş konuşmaları hiç sevmezler. Bir karı kocanın bile birbirine bağırdığını duyamazsınız. Kızgınlık sadece bakışlarla gösterilir. Bu evde de iş yaşantısında da böyledir. İş yerinde toplantılarda konuşanlar genelde gençlerdir. Yaşlılar dinler ve sonra kararlarını bildirirler. Ve grup psikolojisiyle yaşarlar. Bu yüzden hiç yalnız değillerdir. Japon insanının tokalaşma, sarılma, öpüşme alışkanlıkları yoktur. Hafifçe eğilerek selam verirler, el teması yoktur. Bir çocuğun bile başını severseniz size çok kızar. Bu onu aşağılamak demektir. Ve ne güzeldir ki Japonlarda torpil diye bir şey yoktur. Başarılı ve tecrübeli olan her zaman öne geçer. Sevgili seyirciler, anlatmakla bitiremeyeceğimiz güneşin doğduğu ülkenin bu zengin kültürüyle bu haftaki Kültürel Rehber programının da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine başka bir ülkenin bambaşka kültürüyle ekranlarınızda olacağız. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.